Selamun Aleyküm arkadaşlar. Yine karşınızdayım. Bu demektir ki Sıla Yolu iki bin yirmi beş göründü Allah'ın izniyle. Ee, bugün e, altıncı ayın yirmi sekizi iki bin yirmi beş. Yarın pazar günü olarak yani altıncı ayın yirmi dokuzu yola çıkacağız inşallah. Bu sene yeni araba aldık. Ee, hanımla birlikte gideceğiz inşallah. Araba e, Mercedes W iki yüz on bir e, E üç yüz yirmi benzinli altı silindir iki yüz yirmi dört beygir. Arabayı az sonra bir e, tanıtım yapacağım, bir göstereceğim. İnşallah yarın sabah yola çıkacağız. Şu an düğüne doğru gidiyoruz. Düğünden sonra istirahat edip yarın sabah e, yolcuyuz inşallah Allah'ın izniyle. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, aracımız Mercedes E üç yüz yirmi altı silindir iki yüz yirmi dört beygir. Şöyle göstereyim. Bu araçla inşallah yarın yola çıkacağız. Neden bu araç sorarsanız direkt size cevabını vereyim. Küçüklüğümüzden beri bu arabalara aşıktık bizler. Hayalinde hep vardı böyle bir sağlam E üç yüz yirmi bulursam alayım diye. Denk geldi. Düşünmeden aldım direkt. İlk sahibinden aldım. Şöyle iç tarafını da gösterelim arkadaşlar. Bu şekil. İnşallah kazasız belasız çıkacağız yarın. Bakımını yaptırdım. Dört tane teker değişti. Dinamo kayışı değişti. Ondan sonra yağ değişti. Filtreler değişti. Dört tane fren değişti. Araç şu an tam izine hazır inşallah. Allah'ın izniyle. Evet arkadaşlar, arabayı gösterdik. Ee, yarın yola çıkacağız inşallah. İnşallah bu akşam e, arabayı yükleyeceğim. Ee, ondan sonra yarın ilk işimiz uyanacağız ve yola çıkacağız Allah'ın izniyle. İnşallah işte bu akşam arabayı yükledikten sonra her şey tamam olacak. Ee, bugün olmazsa yarın yükleyeceğim. Ama Allah'ın izniyle yarın yolculuk inşallah. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Ee, bu videoyu bugün yükleyeceğim inşallah. Hazırlık videosunu. İnşallah tez zamanda Sıla Yolu videosunu sağ salim vardıktan sonra direktmen YouTube üzerinde izleyebilirsiniz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.